Ayırt ettin? Biliyoruz abi bu işi.
Nasıl yaptılar lan bunu?
Of yalnız var ya. Biraz daha tam sola geç, kamerayı tamamen kapat. Geri dönemedim. Herkese selamun aleyküm. İki tane dolu dolu poşetle geldim. Bugün ne yapacağız? BİM ve A yüz birin aynı yemeklerini değerlendireceğiz. Şimdi ne demek aynı yemeklerini değerlendireceğiz? Örneğin burada bir pizzamız var. Bu A yüz birin kendi pizzası. Diğer tarafta da BİM'in kendi pizzası var. Bakalım hangisi daha lezzetli, hangisi daha güzel görünüyor. Hep beraber deneyeceğiz, göreceğiz. Bu tarz döner, çiğ köfte, cips gibi ürünlerimiz var. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğiz. Ben hangisinin BİM'e ya da A yüz bire ait olduğunu bilmeyeceğim. Tahmin etmeye çalışacağım, puanlayacağım. Bakalım bilebilecek miyim? Evet. Ne geldi? Cipslerimiz geldi.
Cipslerimiz geldi.
Oğlum bunların görüntüleri aynı lan.
Öyle.
Öyle.
Sen hangisinin hangisi olduğunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hangisi bu diyormuşum, bu BİM mi? Zaten sen kafada tırtırdan çözersin diye düşünüyorum. Biri böyle düz çünkü, diğeri tırtıklı. Şöyle göstereyim. Okey, sağdakiyle başlıyorum o zaman bismillah deyip. Oo. Tadı güzel ha. Bence yenir. Buna bakalım. Bu daha çok Ruffles'a benziyor. Daha çok benzetmişler Ruffles'a. Hmm. Bu biraz daha tuzlu. Bu biraz daha tuzsuz ve ince. Şey gibi duruyor biraz. Bu taraf paraya kıymış, şekile şemale önem göstermiş. Biraz daha fazla tuz kullanmış. Hani bu bana daha iyi gibi geldi. Bence bu BİM, bu da A yüz bir.
Aynen öyle abi. Doğru bildin.
Bildim değil mi? Ama hakikaten adamlar bunu Ruffles'a benzetmiş. Ruffles'ta bunu koysan ayırt edebilir miyim? Bilmiyorum. Bence bu gayet güzel. Çünkü yağ oranı, tuz oranı güzel. Ben genel olarak BİM'in zaten ürünlerini daha çok beğeniyorum. Baksana Erdem sen de bir. Şey diyormuşum, hangisi bil.
Bim'di mi ama?
Biraz daha tam sola geç, kamerayı tamamen kapatamam. <laughs> Gelsin oğlum böyle. Gel böyle böyle bundan da ye. Bir de bana soruyor bu BİM değil mi abi diyor. Hani az önce biliyor. <laughs>
Tam olarak dediğin gibi abi. Bomboş bir şey bu. Bu daha güzel.
Yani bomboş değil de
Öyle de demiyorsun gerçi de.
şimdi bunu seven de var. <laughs> Bu çok ince. Baksana arkası görünmüyor bunun. Bunun arkası görünüyor.
Bunu dediğin gibi kıymışlar birazcık daha paraya.
Ama bundan daha çok yersin. Bu yormaz.
Evet. Dediğim gibi birazcık daha boş bir tadı var abi bence.
Bu daha yağlı. Bu arada bence bunun daha yüksek. Yanında mı poşetler? Bir baksana. Kalorisi bence bunun daha yüksek. Çünkü çok güzel bir yağ tadı var. Gezen kalori olduğum için otuz kalori.
otuz kalori fark var.
Bu daha yüksek değil mi?
Evet.
Biliyoruz abi bu işi. otuz kaloriyi nasıl ayırt ettin? Ben de bilmiyorum. Ama çözdük yani. Var. Bu böyle kalırsa ben bunu yemeye devam ederim bu arada. Bitiririm bunu böyle. Bence diğer ürüne geçelim. Ay, evet Erdem. Ne geliyor?
Bunları aldım.
Şundan bir tane daha koparmadım mı?
Abi bundan da abi gözü kalmasın.
Erdem beni tanımış. Erdem beni tanımış. Çiğ köfte. Çiğ köfteyi severiz. Bedo da sever. Bedo geldi şuraya çiğ köfte yerken. Urfalıyım. Ee bunun sosu yok.
Yok abi koymamışlar.
Hayda. Boy kısa. Bir tanesinde sos yok, boy uzun.
Tövbe estağfirullah.
<laughs> Yapmayacağım. Şimdi görüntüye baktığımda bu arkadaş çirkin görünüyor. Görünüyor, görünüyor, görünüyor.
Mevla'ya sığındım. Seyret perişan halim.
Biraz böyle yıpranmış görünüyor. Önce bununla bir başlıyorum. Ağzımı tazelemekte fayda var. Kolayla ağzını tazeleyen de tadı yenileyen de tek kişi ben olabilirim bu arada. Millet wasabi kullanıyor, su içer. Ben kola içiyorum. Şimdi bismillah deyip şunu aldık. Of yalnız var ya taş gibi ha. Hiç keyifli durmuyor. Acayip sert. Normal bakayım çünkü bu normal. Bir de soslu bakayım. Oo. Acı. Harbiden acı. Şimdi bu arkadaşımız, bu da çok sert abi. Bu da hiç iyi durmuyor ya. Hmm.
A few moments later.
O kadar büyük ısırdım ki karnım da aç değil aslında ama bunun tadı daha güzel. Bunun daha uzun olması, daha çok yer kaplaması benim bir tık hoşuma gitti. Bunun tadı daha güzel. Bu boşken de sosluyken de çok iyi değil. Ee, ama burada yine bir ekstra var. Sos falan var. Bence yine bu BİM, bu A yüz bir. Bildim mi?
Doğru.
Yine bildim.
Yine.
Ben bir BİM A yüz bir profesörü olmuş olabilir miyim?
Olabilir.
Erdem de onay verdiğine göre <laughs> olabilirim. Erdem gel sen de bak tadına. Şuradan ısırdım. Gerçi anlarsın diye düşünüyorum hani nereden ısırdığımı belirtmeme gerek yok bence Erdem. Bak buradan ısırdım Erdem.
Diyorum abi.
Erdem'le pandomim dersleri. Oğlum bu iyi.
Şu lava, lavaş yokmuş gibi bunda birazcık.
Düşün bu iyi.
Ya bu iyi olan. Bence bu daha güzel ya abi.
Bunu mu beğendin?
Hı.
Sen ısırdığım yerden ısırdın diye sana güzel geldi. Benden aldın o lezzeti.
Olabilir abi.
<laughs> Benden lezzet geçti sana. Ben bunu daha çok beğendim. Bu bir tık acı ama sen acı seviyorsan bunu daha çok beğenirsin. Bu bir tık daha acı. Ya ikisinin de lavaşı çok kötü canım. Yani bir normal dışarıdaki şeylerden falan çok daha kötü. Ama bunun görüntüsü de çok kötü. Yani baksana şuna, kırılıyor resmen. Böyle bir lavaşımsı bir görüntü vermeye çalışmışlar. Böyle bir kavrulmuş gibi ama kötü. Ben yine de bunu daha çok beğendim. Bu sefer BİM kaybetti. A yüz bir kazandı bende. Enteresan. Çok sık rastlayacağımız bir durum değil. Ama bence bu daha güzel. Bir de yani eskiden bunların içine turşu murşu bir şey koyuyorlardı. Yani bir hareket vardı. Bu dümdüz bir çiğ köfte. Dümdüz. Ama içinde bulgur yok. Ona da eminim yani. O zaman diğer sıcak olanlara geçelim. Erdem çiğ köfteleri aldı gitti. Bakalım ne getirecek.
Bakacağız.
Benim amcam Vezirköprü İlçe Teşkilatı Başkanı. Gel Er- Erdem. Erto diyecektim sana.
De abi hiç sıkıntı yok.
Geldi bir Erto geldi. Senin ismin nasıl kısalıyor bu arada?
Pizzalarımız geldi.
Erdem mesela nasıl kısaltıyorlar?
Erdo. Bir harf kısalıyor.
Erdo. Erdo da çok şey oluyor ya. Doğu Anadolu öyle. Türküsü gibi Erdo.
Aynen.
Peki bunları biraz daha yaksaydın.
Yani ne söyleniyorsa onu yaptım ben. on dakika beklettim, ısıyı ayarladım, böyle çıktı.
on dakika beklettim, fırını ısıttın. Ona rağmen bu ikisi yandı mı? Bak ikisi de aynı yerden yanmış. Fırının burası biraz daha güçlü bence. Biraz daha ateşli. Eyvallah. Erdemciğim bunu yapamadıysak biz sen de demek ki bir eve falan çıksak açlıktan ölürüz yani. Şu pizzayı yapamayan dünya üzerinde bir sen bir ben varız. Şimdi görüntülerine baktığımda şu bir kere daha şık görünüyor bence. Şahsi fikrim. Yanığı görmezsem bu bence daha güzel görünüyor. Daha renkli. Burada böyle mozzarella peynirini böyle şöyle atmışlar gibi. Şimdi bir tadına bakayım. Küçük bir ısırık. Yalnız şunun kalınlığına bir bakar mısın ya? Bu nedir ya? Tamamen hamur. Hamur üstüne birazcık salça. Bu da aynı. Bu da inanılmaz kalın. Bence bu soldaki yine BİM, sağdaki yine A yüz bir. Bilemedim mi? Ama nasıl A yüz bir? Bu gayet iyiymiş lan. BİM profesörlüğünü kaybettim. Çıkarıyorum izninizle. Yanlış anlamazsanız.
Ceketimi çıkartabilir miyim?
Bu A yüz bir mi?
Evet.
Allah Allah. Bunun harbiden biberinde biber tadı var. Hani böyle pizzanın üstündeki şeylerin, bileşenlerin tadını hiçbir zaman almazsın ya. İşte mantar, biber, domates. Bunun biberinde biber tadı, domatesinde domates tadı var. Ama bunda mesela aynısı yok. Bunda hiçbir şeyin tadını almıyorum. Sıcak bir hamur tadı var. Sıcak hamur üstüne, salçanın üstüne sergüzeşt bir şekilde bırakılmış elementler. Erdem sana baksana tadına. Buradan gel ama tam kapat kamerayı. <laughs>
Yemediğin parçanı alıyorum özellikle abi.
Hı.
Hmm.
O ne biçim surat lan, ne yedin sen?
<laughs> Bayağı kötüymüş abi. <laughs> Abi bunun içi bayağı yumuşak, tuhaf bir şey ya.
Evet.
Puding gibi bir şey.
Çok kalın ya. Bu da gerçi çok kalın da ben bunu daha çok beğendim.
Evet. Bundaki malzemelerin tadını birazcık daha alabilirsin abi. Doğru söylüyorsun.
Değil mi? Mısırın tadını alıyorsun, biberin tadını alıyorsun, sosis böyle yalandan bir sırıtıyor sana.
Evet. Evet. Boş bir puding gibi.
Bu, bu kötü ya.
Kıvamı da kötü. Ben
Buraları da zaten yakmışsın. Buraları da ısır. <laughs> Sen de bunu beğendin değil mi?
Evet abi. Bu daha güzel.
Kaç puan verirsin buna?
Kaç üzerinden?
elli beş.
elli dört veririm abi.
<laughs> Oğlum elli beş üzerinden de elli dördü almaz şimdi. elli beş üzerinden on ikisi var. Bu nasıl bir puanlama ya? <laughs> Buna kaç verirsin?
Abi elli beş üzerinden bile.
elli altı olsun buna da.
Abi buna dört veririm.
dört.
elli dört üzerinden.
Bu harbiden kötü ama.
Ben bunu alıyorum abi müsaadenle.
Hı.
Teşekkür ederim.
Topla topla. Sen yiyeceksin değil mi bunları arkada?
Yiyeceğim abi, yiyeceğim.
Erdem pizzaları beğendi. Zaten çekimden önce de diyordu abi ben pizzaları hep alıyorum. Soğuk pizza. Yapıyorum evde. O pizzaları birazdan gömer içeride. Erdem gitti hala dönemedi. Geri dönemedim. Arsız. Oo Zafer abi hoş geldin.
Oho kardeşim.
Ben Erdem'i bekliyordum.
Erdem e, mort oldu.
<laughs> Nasıl oldu abi?
Bu noodle'lar, onun noodle'ın kokusu şey yaptı, bir bayılttı. Onu hastaneye gönderdik.
Hmm.
Yani
Sen biliyor musun peki hangisinin hangisi olduğunu?
ben olayı komple bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
Hiç, hiçbir fikrim yok.
İkisi de aynı görünüyor ama.
Evet aynı.
Ben iki çatal alıp geliyorum.
Aynı.
Ben biliyorum. Olayımız şu. Biri BİM, biri A yüz bir. Ha, Erdem de şimdi geldi. Erdem biliyorsun değil mi?
Hoş geldin kardeşim.
Biliyorum abi, biliyorum.
Okey. Ben de bilmiyorum şimdi hangisi BİM, hangisi A yüz bir. Fiyatlar ortalama zaten kafa kafaya ama hangisinin tadı daha iyi, hangisi daha başarılı onu değerlendiriyoruz.
Ama bu komple sıkıntılı bir şey noodle yani.
Evet.
Bence yenilmemesi gereken bir şey. Ben de her yediğimde cırcır oluyorum. <laughs> Yok.
<laughs> Bu istatistiği verdiğin için abi çok sağ ol.
Yenmez abi bu. Bir de suyunu muyunu içiyorlar böyle falan. Yok yani.
Bunu, bunu biliyorsun böyle yapı malzemesi olarak kullanıyorlar ya.
Ha o okey.
Kaput delindi, üstüne böyle zımpara atıyor. İki tane noodle.
Aynen böyle şeyi kır.
Çok hoşuma gidiyor onları izlemek.
Lavabo kenarı.
Ama hakikaten orada kullanılsa daha faydalı.
Aynen aynen. Bunun yeri orası.
Ben bakıyorum abi izninle.
Evet abi ben de deneyeyim o zaman ben de ya. Ama Çin restoranındaki noodle başka tabii.
Ben izninle şundan alıyorum. Biz bilmeyiz öyle şeyler. Bunun koktuğunu
O, o çok güzel oluyor.
Ha kokar derler.
söylüyorlar. <laughs> Ben soldan alıyorum. İstersen sen de sağdan al abi.
Tamam ben de deneyeyim.
Bakalım nasılmış.
Abi bence hiçbir farkı yok ama bu nasıl yeniyor oğlum? Çöpstik yok.
<laughs> Öyle bütün tabağı alabilirsin bu arada abi.
<laughs>
Biraz daha zorlarsan. Plastik tadı var değil mi?
Bu kötü, bu, bu da kötüdür.
Ben sevdim. <laughs> Bence okey bu arada. Bak.
Nedir bu ya?
Bu niye bitmiyor peki gerçekten? Bitmeyen noodle yapmışlar.
Bunu yemeyin böyle şeyleri arkadaşlar.
Okey.
Bu yenecek bir şey değil yani. Bu ya da bunlar doyulmaz da yüz yirmi tane yersin bunu.
Oo, bu çok kötü.
Yo, bu leş gibi bir şey bu.
Bu çok daha iyi bu arada.
Bu ne kokuyor biliyor musun?
Bu çok kötüymüş.
Yazlığa gidersin, geçen yazdan kalan bir makarnayı yaparsın, yersin ya. Bu o bu. O, o mobilya kokuyor bu yani.
Bir yazdır seni bekliyor değil mi?
Bir yazdır bu bekliyor.
<laughs> Altınoluk'ta böyle sahilde bir yazısı.
Altınoluk'ta evet.
Hiç yoksa iki katı daha iyi.
Hmm, evet. Aynen. Bu daha iyiymiş.
Bu yenebilen bir şey.
Bunun sosu iyi. Bir de biraz daha yumuşak. Hadi bir bakalım.
Ama evet, maddesinde de bir problem var.
Hadi bakalım. Erdem oğlum hangisi hangisi?
Ben biliyorum abi, sıkıntı yok.
Abi sen bunu, <laughs> sen bunların yerini değiştirdin.
<laughs>
Erdem kafa gitti. Erdem böyle hesaplıyor şimdi. Bence hemen söyleme. Zafer abi de tahmin etsin.
Ben de tahmin edeyim. Hiçbir fikrim yok.
Ben BİM diyorum, A yüz bir diyorum.
Ben de tam tersi diyorum.
Bu BİM, bu A yüz bir mi?
A yüz bir daha kaliteli sanki.
Allah Allah. Ben buna BİM dedim. Hangisi?
A yüz hangisi Erdem?
İşte bir profesör daha iyi biliyor abi her zaman.
Ne?
O BİM, o A yüz bir.
Aa, ben patladım. Tebrik ederim kardeşim.
Abi afiyet olsun. Ama
Bu tatsız ve hoş olmayan lezzeti tattırdığın için çok teşekkür ediyorum.
Erdem bana madalya vermişti.
Ha.
Sen profesörsün biliyorsun madalyası.
Hadi ya.
Olabilirsin madalyası. O yüzden
Hiç, hep tek mi? Tek, tek mi attın hepsini?
bir tanesinde çıtırdan yanıldım pizzada ama diğerlerinin hepsi tek.
Adam akıyor.
Genelde BİM daha başarılı ama. Genel olarak ürünlerde daha başarılı. Benim istatistiğim o yönde.
Ben bilmiyorum ya. Bizim orada A yüz bir daha büyük ya.
Hmm.
Ben ona gidiyorum yani.
Daha büyükse daha iyidir.
Büyük diye. <laughs> Aynen daha büyük daha iyi.
<laughs> Daha büyükse daha iyidir.
Yoksa özel bir şeyim yok. Ama ben noodle yemiyorum. Noodle da yemeyin. Bence yenecek bir durumu yok bunun.
Evet, çirkin. Erdem seviyormuş bu arada.
Evet. Bunu mu seviyorsun Erdem?
Hayır abi, hiç sevmem.
Hiç sevmiyorum dedim.
Z kuşağı bunu yiyor ama bu popüler kültür. Yani bunun orijinalini yemek lazım. Orijinali iyidir. Bunlar yalan dolan. Kim bilir neler var içinde.
Bir sonraki yemekte var mısın abi?
Bir sonraki yemekte ben gideyim ya. Çok deneyemeyeceğim. Ben böyle şeyleri <laughs> deneyemem abi. Bu nedir?
Peki tamamdır. Sana teşekkür edelim o zaman abi.
Bir sonraki yemekte ben bir dahaki daha hoş yemeklere gelirim.
Ama bir sonraki bence hoş.
Ne?
Döner.
Yok abi, ben onu bir kere denedim. <laughs> Hayır yok yok. O ne lan?
Döner deyince bir an başlasaydın ya böyle geriye dönemedi.
Yok.
Çok sağ ol abi.
O zaman çok teşekkür ediyorum.
Çok, ben teşekkür ederim.
Seni öpüyorum. Ben gidiyorum kardeşim.
Bir...
Ee, kusmadan bu videoyu bitirirsen seni büyük tebrikle üç evette uğurlayacağım.
<laughs> İnşallah.
Öpüyorum.
Pizzada ben bıraktım. Pizzada çıkarmadıysam daha devam ederim. Pizza çok kötüydü.
Bye.
Haydi o zaman geçelim. Beklentim Erdem'den et getirmesi.
İstersin de ben getirmez miyim?
Heh? Heh?
Al bakalım.
Güzel. Aynen çok güzel. Görüntüye gel. Bir şey soracağım. Bu tavuk döner mi?
Ya et yazıyor üstünde abi ama.
Et olduğunu iddia ettikleri bir döner mi?
Evet, et olduklarını iddia ettikleri bir döner.
Bir kokuya bir... Oğlum çok kötü kokuyorlar ya.
<laughs> Evet abi, sattın. Bu çok yağlı.
Vallahi çok kötü kokuyorlar. Bunun görüntüsü bir tık daha iyi bundan. Bunda ben buram buram ya tavuk ya martı ya civciv. Hani bir başka bir şeyin eti var onda.
Zebra falan da olabilir çünkü <laughs> benziyor da yani.
<laughs> Zebra ne lan? Hiç zebra eti gördün mü kavrulmuş?
Gördüm abi.
Sizin köyde zebra kesiyorlar değil mi?
<laughs>
Kurban Bayramı'nda. Bütün Beşiktaşlılar toplanıyor yedi tane.
İşte Beşiktaşlı yazıyor burada abi.
Beşiktaşlılar da sekiz tane toplanmaz. Sebebini biliyorsun. yedide bırakırlar. Erdem kayboldu. <laughs> Sen Beşiktaşlı mıydın?
Evet abi.
Hiç bilmiyordum bu arada sana bu şakayı yaparken. Bilseydim daha iyisini, daha yukarısını hani böyle yapardım.
Keşke söyleseymişim abi o zaman.
Böyle babel. Ben bakıyorum. Et görünümlü tavuktan başlıyorum. Oğlum bu bildiğim beyaz ya. Of. Bu tavuk görünümlü bir et döner olduğunu iddia ediyorlar ama değil. Et döner falan değil. Döner mi? Mümkünse dönmesin.
Ne kadar komik.
Çok çirkin bir şey. Galiba beynim kabul etmiyor. Çünkü ben bundan Antep fıstığı tadı aldım az önce. Bir, bir tuhaflık var. Yani galiba şurada sinapslerde <laughs> bir problem var. Antep fıstığı tadı alıyorum bundan yani. Semra kaynana vardı böyle. Ruhum kabul etmiyor, etmiyor diye bağırıyordu onun gibi. Yalnız çok kötü. Hangisi daha kötü? Aha, abi hoş geldin.
İçeriden çok merak ettim. Çok acayip kötü kokuyordu.
<laughs> Tam senlik.
Deneyeyim dedim ya. <laughs> Bir dakika.
Harika. Çok iyi.
Seni gördüm, gaza geldim de şu an bunu görünce çok bir ikileme girdim.
<laughs>
Bu ne lan?
Herhangi bir kolesterol eksikliğin varsa birebir.
Şu kadar okuyor mu? Bu, bu sayılıyor mu yani?
Bence çok alamazsın tadını. Daha büyük bir tane yine tek yaprak daha büyük. Heh.
Dur, Antep fıstığını sonradan ben şey yapayım.
Aa o güzel. <laughs>
Antep fıstığını merak ettim yani. Ama bak bunun formu bu böyle tarhananı, tarhananın serilirkenki hali bu.
Ondan çok. Evet. Ama çok alma bence ondan abi.
Allah Allah.
Üzer.
Deneyeyim ya şöyle.
Beni üzdü. Ben az önce şu köşede ağladım geldim.
Tövbe estağfurullah.
Bu bayağı çirkin.
Bu yok, bu et tadı yok bunda. Bu ne biliyor musun? Bu bayat ekmek. Bak, bak. Bayat ekmek et suyuna bandırılmış.
<laughs> Ne gelecek diye bekliyorum.
<laughs> Şöyle diyeyim.
Antep fıstığı.
Hmm. Aa.
<laughs>
Aa.
Afiyet olsun abi. Ben de deneyebilir miyim?
Antep fıstığı.
Çok merak ettim gerçekten.
Gel gel Antep fıstığı ye.
Aa. Kemik geldi.
Aa.
Abi alıyorum ikisini de.
Al al.
Aa, bu ne ya?
Kaşık al istiyorsan.
Vallahi Antep bu.
Evet, Antep fıstığı tadı geliyor. Bundan sonra bunu yiyince mi geliyor yoksa sadece bunda mı geliyor?
Hmm.
Şu an Erdem de bu ilk bunu yediği için asla bilemeyeceğiz.
Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Abi ben bunu yerim bu arada ya.
Yok oğlum o nedir ya Erdem?
Sen yersin zaten. <laughs>
Bu kadar mı öğrencisin ya?
<laughs> Buna Antep fıstığına bakıyorum abi şimdi. Ben severim Antep fıstığı, o yüzden fazla alıyorum bunu.
Yuh! Erdem hiç gözün hiç korkmuyor vallahi. Genç adam.
Oo harbi.
Antep oğlum bu bildiğin. Nasıl yaptılar lan bunu? <laughs> Bunu nasıl yaptılar?
Yemin ediyorum künefe yiyorum ya.
Erdem. Bu ne lan? Bu nereden aldınız bunu?
Abi zor bir şey bir de bu. Tahmin edin önce, ben söyleyeceğim. Ben biliyorum.
A yüz bir bu Antepli.
Ne diyorsun abi? Antepli A yüz bir diyorsun, bu BİM.
Aynen.
Bence bu BİM, bu A yüz bir.
Seninki doğru abi.
Ha.
Bu A yüz bir bu benim.
Güzel. Çünkü A yüz bir daha büyük. <laughs>
<laughs> Bizim oradaki A yüz bir daha büyük.
Bizim oradaki A yüz bir.
Yalnız hangisi daha iyi desem ben seçemem. İkisi de çok kötü.
Hmm.
Bence bu daha iyi. Bak bu yoklukta gider. Yani on dokuz yaşındaysan, okuldaysan, akşam çıkmışsın, cebinde elli T L var. Bunu alırsın, eve gidersin, yaparsın, yersin, ağlayıp uyursun. <laughs> Yani aynen.
Cedric, Cedric gibi anlattın abi. <laughs>
Ben bunu yerim bu arada. Bayağı. Ben ekmek arası yapın bunu, ben yerim.
Şaka yapıyorsun.
İşte bak bu yaşta olman lazım.
Vallahi yerim.
Vallahi yiyor.
Yenir. Aynen.
Bir şey diyeyim mi ben bundan bir çatal da ağlamam.
Bu örnek buydu zaten. Seni anlattım az önce Erdem.
Şey ya, çatalla sürekli senaryonun dönmesi çok iyi. <laughs> Ay ay.
Çok teşekkür ederim. Merakım gitti. Muazzammış.
Ben de yerim abi.
Abi çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Antep fıstığı.
Tam bir Antep ya.
<laughs> Ay ay. Erdem ne adamsın, bundan nasıl yedin ya üç dört çatal? Bu arada bu daha fazla. Öyle bir durum var. Muhtemelen fiyatları da kafa kafaya ama bundan çok daha fazla çıkmış. Bence ikisi de yenecek bir durum değil. Erdemciğim sen bunu ne kadar yerim desen de bunu yemen için sekiz dokuz tane sos lazım. Böyle harmanlaman lazım. Et döner zaten değil. Tavuk döner desen o da değil. Antep fıstığı bu. Pişmiş bir Antep fıstığı. Bunun koktuğunu
Koktuğunu söylüyorlar.
Ha, kokar derler.
ve söyleyen herkes de çok haklı olur mu? Çünkü kokuyor. Gerçekten öf. Bu daha kötü kokuyor sağ taraftaki. Başka bir şeyimiz kaldı mı?
Yok abi.
Çok şükür. İlk defa bir yemek videosunda başka bir şeyin kalmayışına çok şükür dedim yani. Allah bir daha göstermesin. Bir sonraki videomuzda farklı marketlerin aynı ürünlerini tekrar denememi istiyorsanız videoya yorum atmayı, takip etmeyi, arkadaşlarınıza söylemeyi, orada burada bahsetmeyi, otobüste, sırada, okulda, ekmek alırken, bakkala gittiğinde, bilimum yerlerde bizden bahsetmeyi, önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.